Danslar edildi, pilavlar dağıtıldı. Baharın gelişi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş'de işte böyle kutlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş ve Ahmet Yesevi Üniversitesi UNESCO iki bin on altı Hoca Ahmed Yesevi Yılı nedeniyle İstanbul'da otağı kurdu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Türk Dünyası Kültür Mahallesi'nde kurulan otağın açılışı yoğun bir katılımla gerçekleşti. Açılış programında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş Genel Müdürü Nevzat Kütük ve Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor Musa Yıldız günün anısına birer konuşma yaptı.
Milliyetimizi borçlu olduğumuz bu büyük kişiyi bizim ülkemizin kültür başkenti olan İstanbul'da bu Türk Kültür Mahallesi'nde onun, onu tanıtacak bir ortamın oluşturulması asıl amacı. Arzu ediyoruz ki yılın on iki ayı bu otağda Hoca Ahmet Yesevi'yi gelen ziyaretçiler görsünler, tanısınlar. Onun hayatından kesitleri, hayatından anekdotları burada görsel malzemelerle birlikte ve e, otağın duvarlarındaki Yesevi Hazretleri'nin hikmetlerinden güzel sözlerle birlikte onu daha iyi tanısınlar. Bunu arzu ediyoruz. Bu amaçla biz bu otağı burada kurduk.
Etkinlikte bir de sürpriz vardı. Hoca Ahmet Yesevi'nin Türkistan'da kabrinin bulunduğu türbenin temsili maketinin de açılışı gerçekleşti. Türbe gerçeğini aratmayan görüntüsü ve işçiliğiyle büyük ilgi topladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş Türk Dünyası Müdürü Salih Doğan da projenin önemine vurgu yaptı.
Burada görmüş olduğunuz gibi birçok e, Türk devletlerine ait evler var, müze evler var. Bunlardan bir tanesi de bugün yeni e, açılan e, Hoca Ahmet Yesevi Otağı oldu. E, bununla beraber bizim e, bu projemiz kapsamında her ülke için sembol birer eserin maketinin yapılması e, çalışmamız vardı. E, Orhun yazılarından başlayıp Burhan Minaresi, Kız Kalesi, Azerbaycan ve şimdi de Kazakistan için Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin maketini burada yapmış olduk.
Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor Musa Yıldız, Türk kültürüne katkılarından dolayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş Genel Müdürü Nevzat Kütük'e bir de plaket takdim etti.
Dolayı Kültür A Ş Genel Müdürümüz Sayın Nevzat Kütük'e plaket takdim ediyorum.
Otağı Hoca Ahmet Yesevi'nin hayatından izleri gözler önüne seriyor. Otağı içerisinde Yesevi'nin çilehanesi, mührü, tuğ ve türbesinden görseller yer alıyor. Yesevi Türk Müziği Topluluğu'nun gösterileriyle renklenen etkinliğin sonunda konuklara Türkistan pilavı ve ayran ikram